Efendim Arda'nın Ramazan Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika üç tane tarifim var size. Güzel bir ayvalı kuzu yaparak başlayacağız. Şahane bir yemektir ve güzel piştiği zaman da olağanüstü güzel bir sofrada baş tacı olur. Yanında bulgur pilavı, sevmeyen hemen hemen hiç kimseyi tanımadım bugüne kadar ve İzmirlilerin çok severek tükettikleri, acayip gurur duydukları, Türkiye'nin farklı yerlerinde farklı şekilleri yapılan bir şambali tatlısı yapacağız. Efsane bir üçlemeyle güne başlıyoruz. Şimdi önce ayvalı kuzuyu yaparak başlayacağım. Geniş ve derince bir tencere koyunuz ocağın üstüne. Kuzu etlerinizi kasaptan aldınız. Yaklaşık bir kilo kadar kuzu eti var burada ve gördüğünüz gibi iri parçalar halinde doğranmış. Yani çok böyle küçük kuşbaşı değil, iri kuşbaşı gibi doğranmış. Yağı hafiften üstünde, tam benim şu anda ihtiyacım olan kıvam bu. Peki bunları ne yapacağım? Ee, herhangi bir yağla mı kavuracağım? Hayır. Ama biraz unla helmelendireceğim. İki tane farklı alternatifiniz var. Bir, ya bunları bir böyle kasenin içerisine koyup üstüne bir ya da iki yemek kaşığı kadar un koyup harmanlayıp burada tencerenin içine atarsınız. Ya da çıplak vaziyette direkt yağsız bir tencerenin içine atıp sonradan üstüne bir kaşık unla hafiften bir toparlarsınız. Her ikisi de çalışır. Direkt olarak tencerenin içerisine eti aldım. Tamam. Şimdi düz bir zemine bunu yayamadığımız için mümkün olduğu kadar yaydım ve sıcak tencerenin içerisinde kendi haline bıraktım. Biz bir şey yapsak da yapmasak da o hafiften bir suyunu mecburen salacak. O yüzden bu vaziyetteyken kendi haline bırakın. Dışı hafif bir renk alana kadar birazcık onu kendi haline bırakmak bizim için önemli. O olurken de ben tatlının şerbetiyle yola devam edebilirim. Efendim, şambali tatlısı nefis bir tatlıdır. Üstü böyle güzel kabuk gibi bir renk alır. Koyu renk alır hatta bayağı. Ee, ve şerbetini çekince de olağanüstü güzel bir lezzet verir. iki su bardağı kadar toz şeker var burada. Basit ve baz bir şerbetimiz var. Buna yaklaşık iki su bardağı da su ilave edeceğim ve birebir bir şerbet yapacağım. Şerbet yoğun bir kıvamda olacak. O yüzden suyu çok abartmayın. Birebir ölçekte devam edeceğiz. Her şeyin başında etler hafiften mühürlenirken şekeri suyun içinde eritelim.
Şeker eridi ama tabii kaynaması lazım. Geldim buraya. Dediğim gibi biraz bırakıyorum ki hafiften bir azıcık bir renk alabilsin diye. Ama karıştırdıktan sonra hala şu hafif çiğliği görüyorsunuz. Şimdi bunu biraz rengini döndürmemiz lazım. Tamam mı? O yüzden kendi halinde kalması için birkaç dakika ona zaman verin. Yemeğin helmelenmesi, kıvamlanması, böyle suyuyla tanesinin birbirinden ayrı olmaması için azıcık bir un ilavemiz olacak. Sadece bir kaşık kadar. O böyle etlerin üstüne hafiften yapışır zaten ve kavruldukça da çok daha güzel bir altın renk almasını sağlar. Hafiften bir serpin unu ve bir tur karıştırarak etleri pişirmeye devam edin. Etler böyle tatlı tatlı bir altın sarısı gibi bir renge doğru dönüyor, görüyorsunuz. Bence güzel bir kuzu kuşbaşı ve bu tip bir şey yapmanın temel kurallarından bir tanesi ete birazcık bu şansı vermek ve o tatlı karamelizasyon işleminin oluşmasına müsaade etmek. Tuzunu koydum, karabiberini koydum. Aslında tarifin en güzel tarafı koy karıştır ve bir saat kadar tencerede pişir tarzında bir tarif bu. Ne kadar karamelize o kadar iyi. O yüzden çok karıştırmayın. Peki başka ne ekleyeceğiz içine? Kesinlikle arpacık soğan. Yani büyük boy yemeklik soğan kullanmak istiyorsanız onlar biraz içeride dağılır. Ama arpacık soğan kendi halinde kalır. yirmi yirmi beş tane arpacık soğan piştiği zaman mükemmel bir lezzet verecek buna. Ayva tam da bu aşamada içine giriyor. Soğanları da koyup şöyle karıştırdım, bitirdim. Peki nasıl yapacağız ayvayı? Ben <clears throat> acayip doğal kalmasını seviyorum. O yüzden keserek yapmayacağım. Böyle bir parizyen kaşığım var. Yani yuvarlak bu tip ürünleri çıkartmak için kullanılan tarzda kaşık ve gördüğünüz gibi şöyle minik topçuklar çıkartıyorum bundan. Şekli, şemali çok da önemli değil. Ne kadar böyle doğal, kendi halinde olursa o kadar da güzel olur. E, böyle bir kaşığınız yoksa normal bir tatlı kaşığıyla da benzer bir işlem yapabilirsiniz. Bir tane orta boy ayvam var. Hatta bu küçük bile sayılır. Ondan tamamını koymak gayet yeterli olacaktır. Alın parizyen kaşığı veya standart bir kaşığı. Böyle güzel güzel daireler, çemberler çıkartmaya çalışın. yüzde yüz çember olmasına çok gerek yok. Ve onları da çıkarttıklarımızı da direkt olarak tencerenin içerisine atıp ısıyla beraber her şeyi coşturalım. Bu arada şerbet kaynadı. Şerbetin altını kapatacağım ve içine birazcık limon sıkacağım. Geçen gün yaptığım tariften kullandığım limonun kabuklarını rendelemiştim. Ama limonun kendisi duruyor. Şöyle küçük bir parça alayım. Birkaç damla içine sıkayım. Ve şerbet kenarda beklesin. Tekrardan döndüm buraya. Kalan ayvalar da direkt içine gidiyor. Eğer yemeklerde meyve tadının birazcık olmasını istiyorsanız bu tip meyveleri kullanmak çok avantajlı oluyor. Çünkü eski tip yemeklerde, yani Osmanlı mutfağından e, günümüze kadar gelen o saray mutfağının güzel yemeklerinde birçok farklı meyve kullanılıyor. Hem ekşilik vermesi için hem biraz raiyayı dengelemesi için farklı meyveler kullanılıyor. Ayva bunların başında geliyor. Erik kullanılıyor. Vişne bolca kullanılıyor. Şans verirseniz sizi mahcup etmezler. Evet, ayvayı da koyduktan sonra her şeyi güzelce bir tur daha karıştırdım. Artık diğer ilaveleri yavaş yavaş yapabilirim. Ben bu tarife birazcık salça kullanacağım ama çok fazla değil. Yani böyle aşırı salçalı tarzda gitmeyecek. Sadece bir yemek kaşığı kadar kullanacağım. Onda da böyle çok ölümüne tepeleme olmayacak. Peki şu ana kadar hiç yağ koymadık. Sebebi şahanesi her şeyin içeride e, kuzunun kendi yağıyla beraber karamelize olması ve bir tık da yanmasını engellemek için. Ama bu dakika itibariyle artık yağ koymam lazım. Çünkü yemeğin yağa ihtiyacı var. Ben genel basma kalıp tekniklerden bazı zamanlarda hafif farklılaşarak birazcık e, değiştirerek kullanıyorum. Çünkü aynı malzemeyi farklı sıralamayla veya farklı bir dokuyla içine eklerseniz başka sonuçlar elde ediyorsunuz. Bu da öyle tariflerden biri. iki yemek kaşığı tereyağının üzerine bir yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim. Ve salça ile beraber yağı da güzelce bir kavuruyorum.
Şu andan bile zaten oldukça coşkulu ve güzel gözüküyor. Birazcık baharat eklemem lazım. Azıcık tuz koymuştum. Şimdi bunun içerisine ben kişniş koyacağım. Kişnişi toz olarak kullanabileceğiniz gibi bence evinizde tane olarak bulundurun. Çok daha güzel aroma veren bir dokusu oluyor. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar diyeyim. Kişniş alın, daha da fazla almayın. Yani böyle dolu bir tutam gibi düşünün. Sadece birazcık baharatını canlandırın. Hafif bir ezin. Ve direkt olarak tencerenin içerisine alın. Harika kokuyor. Isınınca ve pişince aynı şekilde güzel kokmaya devam edecek. Neyse, kapağını bulamadım. Nereye koydum acaba? Buraya da koymamışım. Peki. Kişnişi de koydum, karıştırdım. Artık suyunu, nar ekşisini, defne yaprağını verip işi bitireceğim. Bir de küçük bir parça nar ekşisi. Bakın yaklaşık dört bardak kadar su koyacağım bunun içerisine. Daha doğrusu standart tariflerde hep şey der, üstünü geçene kadar su gibi der. Bunların suyuyla beraber güzelce pişmesi lazım. Her şeyin dört bardak su girdi içerisine. Sonra ben böyle tariflere bayılıyorum. Sadece balığa değil, mutlaka ve kesinlikle böyle tariflerin içinde de defne yaprağı olağanüstü güzel lezzet veriyor. İki tane defne yaprağı ekliyorum içerisine. Bunları piştikten sonra çıkartacaksınız servis ederken. Çünkü defne yaprağı asla pişmeyecektir ve zaten yenilecek değil. Müthiş güzel bir lezzet veriyor. Tuzunu, karabiberini en başta eklemiştik. Salçasını vesairesini ekledik. Ve son olarak da azıcık bir nar ekşisi. Nar ekşisi bunun e, ekşiliğini birazcık arttıracak. Rengini birazcık döndürecek. O yüzden iki kaşıktan fazla gerek yok. Tamam. Onu da ekledikten sonra her şeyi birazcık karıştıralım. Kekik de koyacağım buna. Taze kekik. Fakat kekiği ister şimdi böyle içine dal olarak koyun ve en son dal olarak çıkartın. Ya da yani bir saat kadar piştikten, piştikten sonra artık ateşten almaya yakın sıyırıp taneleri içine atın, lezzetini versin. Dokusunda, çünkü bir saat pişecek, paramparça olur, darmadağın olur o kadar küçücük kekik yaprakları. Gördüğünüz gibi zaten başlı başına şölen gibi bir yemek olacak bu. Suyunu hafiften çekecek ve bir saat kadar güzel güzel pişecek. Ondan sonrası nefis sofrada. O pişerken ben ikinci pişme süresine ihtiyacı olan şambali tatlısını yapmak istiyorum size. Çünkü bu da hani bir fırında pişecek, şerbetini çekecek, biraz dinlenecek ve tatlı oturacak. Olağanüstü basit bir tariftir ve çok da güzel tutan bir tariftir. Çok net, her şeyi karıştıracağız. Ondan sonra da fırına vereceğiz. Şimdi burada iki buçuk bardak kadar irmik var. Genişçe bir karıştırma kabının içerisine iki buçuk bardak irmiği ekledim. Sonra üstüne bir bardak toz şeker ilave ediyorum. Bu ikiliyi yaklaşık bir buçuk bardak sütle beraber hafiften karıştıracağım.
Bir çırpma teliyle daha rahat çalışırsınız. İrmik, süt şöyle karıştırdım ve gördüğünüz gibi, hatta çırpma teli bile değil, spatula ile daha iyi alt üst ederim bunu. Kalın ve yoğun bir kıvamda süt, irmik ve şeker. Tamam. Koyduktan sonra hafiften bir karıştırın ki şeker kendi başına böyle parça parça içeride pırçık pırçık kalmasın. Islak bir kıvamdayız gördüğünüz gibi. Çok aşırı katı bir kıvamda değiliz. İrmik sütle beraber beklerken de pişerken de şişecek. O yüzden ona biraz vakit verelim. Bunun lezzetlerini arttıracak iki tane daha unsur var. Bunlardan bir tanesi vanilya, bir tanesi de pişerken sıkışık pişmesini engellemek için azıcık kabartma tozu. Onları da koyun ve şöyle güzelce karıştırın. Aslına bakarsanız temel olarak tatlımızın genel tırnak içindeki yekünü budur. Bunun biraz rengini arttırmak için pekmezli su ilavemiz olacak ama şu anda değil, o diğer işlemleri bitirdikten sonra. İyice karıştırın, iyice karıştırın. Ve şu dokuyu oluşturduktan sonra, yani süt böyle parça blok vaziyette kalmasın içeride. Bu dokuyu oluşturduktan sonra artık fırında pişireceğiniz kabın içine bunu transfer edebilirsiniz. Benim şöyle tatlı bir fırın kabım var. Alıp bütün bu karışımı kabın içerisine transfer ediyorum. Güzelce yayıyorum. Şimdi bu şekilde yaptım. Hemen fırına mı gidiyoruz? Hayır, hemen fırına gitmiyoruz. Çünkü dedim ya, irmiğin birazcık sütle beraber e, formasyona girip hafiften şişmesi ve birazcık kabarması lazım. Ondan sonra fırına gideceğiz. Zaten on beş yirmi dakikadan fazla da ilk bazda pişirmeyeceğiz. Süsleme işine gelelim. Şimdi de süsleyebilirsiniz ya da yaklaşık böyle bir, bir saat ya da yarım saat kadar bekledikten sonra da süsleyebilirsiniz. Alıp fıstıkları, kafadan ilkini yanlış koydum. Şu şekilde yer fıstıklarıyla şöyle şöyle, hani bunu dilim dilim yapacağımızı düşünerek şöyle şöyle süsleyebilirsiniz. Ve bekleme prosedürüne şu dakika itibariyle başlayabilirsiniz. Şambali İzmir'de çok yediğim ve böyle üstü katman, tabanı katman, ıslak ama gövdeli bir e, hamuru olan Şerbeti çok güzel çekmiş ve doğru bir düzgün bir şerbet kullanılırsa gırtlağı yakmadan yiyebileceğiniz çok lezzetli bir tatlıdır. Ama gırtlağı yakıyorsa bilin ki o şerbette bir sıkıntı vardır. O yüzden siz bunu evde yapabilecekken neden evde yapmayasınız? Çünkü A'dan Z'ye bütün ürünleri bildiğiniz gibi siz kullanıyorsunuz. Bunun süslemesini yapın. Aynen benim yaptığım gibi. Ve kenarda tezgahın üstünde fırına girmeden önce birazcık dinlenmeye bırakın. Fıstıkları yerleştirdikten sonra bunu birazcık kendi halinde bekleteceğiz. Çünkü bekletmeden direkt fırına atarsak içindeki irmik şişmeden pişmeye başlar. Oysa ki biz bunu birazcık şişirmemiz lazım. Vallahi vaktiniz varsa bir saat bile bekleyebilirsiniz. Üstü hafif bir kabuk bağlayacak. Birazcık da hafifçe kabaracak. Hem kabartma tozu reaksiyona giriyor hem irmikler şişiyor. Ondan sonra fırına atacağız. Yani ya daha vaktimiz var. O arada biz çok güzel bir bulgur pilavı yapabiliriz. Efendim, bulgur pilavı aslına bakarsanız yani gerçekten ve gerçekten sadece benim eşim, dostum, arkadaşım değil, herkesin bayılarak yediği, en sevdiği tariflerden bir tanesidir ve her şeyin yanında da çok güzel yakışır. Öncelikle şöyle bir tane soğanı doğrayarak işe başlayayım ama tavaya yağları da koyabilirim o arada beklerken. Bence yağlı olur bulgur pilavı. Çok kuru olmaması lazım. O yüzden şöyle iki tane, hatta belki birazcık daha fazla boy tereyağını koyabilirsiniz. İki tepeleme yemek kaşığı tereyağı iyi gider. Sonra bir tane orta boy soğan. Gördüğünüz gibi soğanlar bazen şu orta kısımlarından filizleniyor hafif. Buraları çıkartmak lazım. Yoksa o yeşiller, yani hepsinin rengi dönüyor ama o yeşil olanların rengi dönmüyor. O yüzden şu göbek kısımları azıcık çıkartın. Bu mevsimlerde soğanlar hafiften filizlenmeye başlar, hatta geçer bile. Sonra tereyağı erirken soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Çok ince doğramıyoruz soğanı. Tamam. Hafif böyle kalın kalın doğruyoruz. E, İçeride dişe gelecek, birazcık görüntüsünü ve dokusunu bize hissettirecek soğan. Şu kısmı çıkartalım. İşte böyle aynen. Ve keza aynı şekilde.
İri iri doğradıktan sonra soğanınızı ve gördüğünüz gibi hani böyle bir belli bir teknik ve belli bir boyda değil, tamamen iri iri tereyağının içerisine atıyorsunuz. Tamam. Şimdi bulgur pilavı aslında ne var ki ya dedirtecek tarzda bir tariftir gibi algılanır. Oysa ki güzel pişirmemiz gereken tariflerden bir tanesidir. Hele ki böyle çok rahat bir gündeyken. Çünkü koyduk pişiyor, karıştırdık bekliyor. Böyle bir hızlıca yapacağınız için bunu hakkıyla yapın. İlk önce soğanı yağın içerisinde iyice yumuşatana ve terletene kadar pişireceksiniz. Eğer bunu böyle üstün körü, aa oldu hemen bulguru koyayım falan yaparsanız olmaz. O yüzden önce soğanı iyice bir terletin. Bütün lezzetini yağın içine çıkartsın. Ondan sonra devam edin. Soğanlar güzelce yumuşadı. Suyunu ve şekerini doğru bir sıralamayla bıraktı. Şimdi iki su bardağı kadar pilavlık bulguru içine ekliyorum. Ve şöyle bir tur bulguru da kavuruyorum. Bulguru birazcık kavurduktan sonra içerisine bir dolu kaşık biber salçası ilave edeceğim ve kavurmaya devam edeceğim. Salçayı kavura kavura açıp rengin iyice kırmızıya doğru dönmesini sağladıktan hemen sonra artık tuzunu, karabiberini ve bence bulgur pilavının alameti farikası, benim bayıldığım kuru nanesini ekleyebiliriz. Bak ben bolca ekliyorum kuru naneyi. Hiç azımsanmayacak seviyede şöyle iki dolu dolu tutam gibi ekliyorum. Ve onu da şöyle hafiften bir tur çeviriyorum. Acayip yakıştırıyorum. Yani salça, bulgur ve kuru nane üçlemesi soğanla birleşince ve baharatlarla dengeli bir şekilde olunca olağanüstü oluyor. Aslında olayımız bu kadar. Sadece lezzeti birazcık daha arttırmak için içerisine bir tane domates ekleyeceğim. Karıştıracağım. Domates belli belirsiz içeride hafif tane gibi duruyor gördüğünüz gibi. Suyunu da ekleyip işi bitireceğim. İsterseniz tamamen içme suyu ekleyebilirsiniz ya da dengeli kırarak ekleyebilirsiniz. Yaklaşık bir bardak kadar su çekeceğim ben buna.
Ve üstüne de iki bardak kadar tavuk suyu ya da et suyu. Bu arada suyunu birazcık fazla da koyabilirsiniz. Çünkü bulgur pilavı hafif ıslak ıslak, nemli nemli olursa gayet güzel olur. Ben öylesini sevenlerdenim. Her şeyi koyduk. Tuzu, karabiberi, kuru nanesi. Eğer az geldiyse kuru nane devam. Üstüne birazcık daha atabilirsiniz. Veya hani karıştırdıktan sonra demlenirken son dokunuşu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi olay tamamen bundan ibaret. Bundan sonra kapağını kapatıp pilav pişirir gibi önce yüksek ateşte kaynayana kadar, arkasından kısık ateşte on beş dakika. Şimdi bunu fırına atacağım. Şimdi dediğim gibi eğer vaktiniz varsa bekletin. Bak üstü tatlı bir kabuk gibi oldu. Süper. Bu formasyon oluşmazsa, yani bu kabuk oluşmazsa bunu fırına attığınızda kabarır, pişer ama istediğiniz gibi bir doku olmaz üstünde. Hafif kabuksu bir doku olmaz. Hakeza altında da aynı şekilde olacaktır. Bu irmiğin yeteri kadar şiştiğini gösteriyor. Bir saate kadar fırında bekletebilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecelik fırında on beş dakika pişecek. Peki on beş dakika içerisinde o istediğimiz rengi alacak mı? Hayır. Ona ufak bir ilave yardımda bulunacağız biz. Nasıl? Şöyle. Burada yarım bardak kadar pekmez aldım. Şöyle derince bir kasenin içerisine koydum. Sonra aşağı yukarı yine yarım bardağa geçmeyecek kadar da su ekleyeceğim üstüne. Şunun gibi. Tamam. Sonra bunu bir fırçayla güzelce karıştıracağım. Gördüğünüz gibi pekmezli yoğun bir su var elimin altında. on beş dakika onu pişirdikten sonra çıkartacağım. Bu pekmezli suyu üstüne güzelce süreceğim ve yedireceğim. Arkasından tekrar fırına atacağım. Üstü güzel bir kahverengi renk alana kadar pişireceğim. Ondan sonra da çıkartıp soğutacağım. Şambaliyi şu anda değil ama fırına atmadan önce hafif bu kabuk oldu ya, aslında böyle e, orada keseceğimiz yerlerin izini verebilirdik. on beş dakika sonra çıkarttıktan sonra da verebilirsiniz. on beş dakika sonra çıkartın. Hafif dilimlerin izlerini bıçağınızla verin. Arkasından bunu sürün. Tekrardan fırına atın. O arada bunun altını kıstım. Güzel güzel pişiyor. Bu arkadaş da için için pişiyor. Olağanüstü güzel bir üçlemeyle az sonra iftar soframızı hep beraber kuruyoruz.
Efendim işte Arda'nın Ramazan Mutfağı'nın bugünkü muhteşem menüsü böyle. Ayvalı kuzu eti harika bir ana yemek. Çok güzel suyuyla, helmesiyle, kıvamıyla muhteşem. Bulgur pilavımız zaten standart bildiğimiz, bizi şaşırtmayan tarif ve en sonunda üstü nar gibi kızaran ve biraz şerbeti çektikten sonra soğumayı bekleyen şambali tatlımızla sofra böyle. Tariflerin detaylarını kaçırdıysanız Instagram'daki Arda Türkmen sayfasına geliyorsunuz. Hem bugünkü hem de bundan önceki diğer günlerde yaptığım bütün tariflerle ilgili oradan sizi yönlendiriyorum. Siz de bu tarifleri uyguluyorsunuz ve iftar sofralarınıza birbirinden farklı lezzeti hep beraber getiriyoruz. Efendim bugünlük benden bu kadar. Yarın yine bir iftar sofrasını hep beraber kuruncaya dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Yarın Arda'nın Ramazan Mutfağı'nda güne bir firikli kuru patlıcan dolması yaparak başlayacağız. En son olarak da şöyle suyunu üstüne birazcık gezdirirsiniz. Kuru naneyle süsledik mi işlem tamam. Bu şahane lezzete çok da güzel bir karışık sebze mücveri yakışır dedim ve yanında bir sebze mücveri tarifi vereceğim size. Kaşığın içerisine alıyorum ve yağın içerisine şöyle doğal formunda bırakıyorum. En son olarak da bir tatlı yapalım. Cevizli hurmalı bir sarma, güzel şerbetli, sıra dışı ama damağımıza çok yakışacak bir tatlı. Çıktıktan sonra fırından, şerbetini yedikten sonra acayip lezzetli ve güzel bir tatlı oluyor. Hızlıca iftar sofrasına getirebileceğiniz, herkesin de bayılacağı efsane bir lezzet. Yarın Arda'nın Ramazan Mutfağı kaçmaz.